Türkiye yerinde bir kararla kardeş Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını tanıyan ilk devlet oldu. Fakat belirli yıllar sıçramalar yaşansa da fırsatların zamanında ve yerinde değerlendirilemeyişi sebebiyle geçen 30 yıllık süreç içerisinde bu potansiyel hak ettiği seviyeye maalesef taşınamadı. Özellikle ülkeler arasındaki ekonomik işbirliği ve dış ticaret seviyesi beklentilerin oldukça gerisinde kaldı. Türk dünyasının işbirliğinde mevcut kazanımların korunması, egemen eşitlik ve karşılıklı anlayış ilkeleri ilişkilerin yürütülmesinde vazgeçilmez bir öneme sahip olmalıdır. Türk dünyasında bütünleşme sürecinin ilerletilmesi, diğer uluslararası organizasyonların bir alternatifi olarak değil, bağımsız bir medeniyet ve ekonomik yükseliş projesi olarak tasarlanmalıdır. Dilde, fikirde, işte birlik anlayışıyla üye ülkelerin ortak ve karşılıklı çıkarları esas alınarak her alanda ilişkilerin geliştirilmesi hedeflenmelidir. Türk dünyasının ekonomik potansiyelini harekete geçirebilmek ve etkili bir güzergah haline gelebilmesi için Trans-Hazar Koridoru'nun işlerlik kazanması büyük önem taşımaktadır. Bu doğrultuda öncelikle söz konusu koridorun tüm ülkeler açısından bütünleştirici ve katkı sağlayıcı olabilmesi sağlanmalıdır. Bu hedefe uygun olarak nakliye ve gümrük konuları başta olmak üzere sahada yaşanan problemler bir an önce giderilmeli ve gerekli kararlar alınmalıdır. Türkiye'nin dış politikadaki hataları Türk dünyası ilişkilerinden uzak tutulmalı ve bu ülkelerin hassasiyetlerini zedelemesine asla izin verilmemelidir. Bu doğrultuda üye ülkelerle olan projelerin etkinliği ve ülke içerisindeki kurum ve kuruluşların koordinasyonu açısından ivedilikle bir Türk Dünyası Bakanlığı kurulmalıdır. Türk Dünyası 2040 vizyonu çerçevesinde Türk Devletleri İşbirliği Örgütü yaklaşımı resmiyet kazanmalıdır. Buna bağlı olarak Türk Konseyi'nin genişleme stratejisi Türk dili ve ortaklığı üzerinde şekillenmelidir. Buna uygun olarak ilk aşamada Türkmenistan'ın yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de Türk Konseyi'ne dahil edilmesi yönünde gerekli girişimler başlatılmalıdır. Ve yine Avrasya bölgesinde dil akrabalığına sahip olduğumuz diğer devletlerle ilişkilerimiz Türk Konseyi çerçevesinde yeni bir evreye taşınmalıdır. Genişleme eğilimi sürecinde iş dünyasının da potansiyelini harekete geçirebilecek, karlılık ve verimlilik temelinde faaliyet gösterecek Türk Ekonomik İşbirliği ve Yatırım Fonu oluşturulmalıdır. Salgınla mücadele sürecindeki tecrübeler, ülkelerin sağlık alanında işbirliği yaparak olası krizlere hazırlıklı olmasını kaçınılmaz kılmaktadır.
Bu konudaki öncü ülkelerin Ar-Ge çalışmalarına ayırdığı bütçeler her sene artarken Türk dünyası bu alanda da potansiyel imkanlarını bir araya getirmelidir. Tarihsel birikimi, bilimsel altyapısı ve insan kaynağı ile Türk dünyasının bu hedefe ilerlemesi mümkün gözükmektedir. Türk Konseyi ile ilişkili kurumlardan biri olarak Doğal Afet ve Salgın Hastalıklarla Ortak Mücadele Merkezi ile Biyoteknoloji ve İnovasyon Merkezi kurulması düşünülmelidir. Bununla birlikte ekoloji ve çevre sorunları göz ardı edilmeyerek başta su kaynakları olmak üzere diğer tüm kaynakların ortak ve yerinde kullanımı meselesi de masaya yatırılmalıdır. Bu kapsamda birbirini tamamlayacak şekilde Türk Dünyası Dil Kurultayı, Türk Dünyası Bilim ve Teknoloji Kurultayı ve Türk Dünyası İktisat Kongresi'nin en uygun ve en kısa zamanda düzenlenmesinin ilişkilere her alanda ivme kazandıracağını düşünüyoruz. Siyasi ve ekonomik ilişkilerin yanı sıra eğitim ve kültür alanında değişen koşullara uygun ve yeni nesilleri gözeten inşa edici projeler devreye konulmalıdır. Eğitim ve öğretimde müfredat uyumunun nihai hedef olarak ve pilot uygulamaların ötesine geçilerek Türk Akademisi ve üye ülkelerin Milli Eğitim Bakanlıklarının işbirliğiyle ortak tarih, ortak coğrafya dersleri tüm okullara uyarlanmalıdır. Türkiye'nin 90'lı yıllarda başlattığı Büyük Öğrenci Projesi'nde olduğu gibi kapsamlı değişim programları uygulamaya konulmalı ve Türkiye'nin mevcut kontenjanları iki katına çıkarılmalıdır. Gerekli tüm hazırlıklar ilgili ülkelerle ve onların hassasiyetleri gözetilerek eşgüdüm içerisinde gerçekleştirilmelidir. Son dönemde yeniden gündeme gelen dil ve alfabe birliği konusundaki çalışmalar bilimsel zeminde devam ettirilmeli ve Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı yol haritasına uygun şekilde geleceğe taşınmalıdır. Başta Doğu Türkistan ve Kırım olmak üzere Türk dünyası coğrafyasında yaşanan insan hakları ihlalleri konusunda diplomatik adımlar atılmalı ve etkili çalışmalar yapılmalıdır. Aziz millet, mevcut iktidar önerilerimizi görmezden gelse de İYİ Parti iktidarında bu ülke ve hedefleri hayata geçirecek adımları süratle atacağız. Çünkü İYİ Parti olarak bizler paydaş ülkelerin birbiriyle yakın işbirliğinde olduğu güçlü bir Türk dünyasının hem ülkemizin hem de kardeş ülkelerimizin kalkınmasında kritik öneme sahip olduğunu düşünüyoruz. Güçlü Türk dünyasının güçlü Türkiye demek olduğuna inanıyoruz.